Evet, potos sarmaşığı köklendirdim fakat fanusta çok güzel durduğu için onu sudan çıkartmadım. Suyunu değiştiriyorum, köklerini yıkıyorum ama neden bilmiyorum. Böyle suyun içerisinde kımıl kımıl oynayan bir takım canlılara denk geldim. Sinek lavrası olduğunu öne sürenler var. Diğer sudaki bitkilerimin suyunda böyle bir canlı hareket eden bir zararlı yok ama ne hikmetse bu potos bitkisinde köklerde şu an görünüyor mesela. Sayıca bir hayli fazlalar içinde. Bunların bitki köklerine zarar vermeden yok olması mümkün mü bilmiyorum. Araştırıyorum. Bilgi sahibi olunca tekrar paylaşacağım.